Karizmatik, hayat görmüş.
İnsan felsefesi bak abi yok bir şey diyeceğim mikrofon.
Bak ya abi açalım abi, açalım.
İnsan felsefesi var ya. Bak insan felsefesi en önde gelir. Biz bu ülkede ahbap çavuş ilişkisini bırakacağız. Amcamın oğlu, dayımın oğlu zihniyeti. Ya aynı havayı teneffüsüyoruz, aynı fırından ekmek alıyoruz, aynı gölden su içiyoruz, aynı taksiye biniyoruz. Ya bu nedir amcamın dayımın oğlu zihniyeti ya?
Ben sorumu sorayım mı abi?
Buyur sor abi.
Bugünkü sorumu. Son dönemlerde gençler arasında özellikle ateizm ve deizm yükselişe geçti. Yani Tanrı tanımazlık ve bir kısmı da deistler de Allah'a inanıyor fakat dinlere inanmıyor, peygamberlere inanmıyor, kitaplara inanmıyor. Bu konudaki düşünceleriniz nedir? Neden? Sebeplerini araştırıyoruz.
Allah. Abi ben kısa ve özünü söyleyeyim. Abi benim felsefem insan.
Hı.
İnsan benim felsefem.
Tamam.
Ya bütün benim hayatım, bütün felsefem insan üzerine kurulmuş. Bana Allah her şeyi vermiş değil mi abi? Her şeyi paylaşın demiş. İnsanız biz yani ya. Aynı senin demin dediğin gibi ya. Bu AK Parti ya bu ne ya? Ya biz bir kere kardeşim hepimiz insanız. Hepimiz kardeşiz yani. Herkes herkese değer vermeli. Herkes birbirine saygılı olmalı. Ya bu nedir ya bu amcamın dayımın oğlu zihniyeti bu ülkede ya? Abi benim kardeşim kötü mü yapıyor? Kötü diyeceğiz abi. İyi mi yapıyor? İyi diyeceğiz. Ya biz de hemen bir tane adam buluyoruz yolda. Abi bir tane tanıdığımız yok mu? Bir hemşerimiz yok mu? Ya biz bu ahbap çavuş ilişkisini bırakmadığımız sürece yani felsefemiz de insan felsefesinin üzerine kurulmadan ya ne dinin ne bir şey geç onu abi ya. İnsan abi insan. Her şeyden önce.
Peki bu gençler niye işte böyle ateizme yöneldi, deizme yöneldi? Neden acaba? Aileden mi?
Ya aile.
Eğitimden mi? Din adamlarımızdan mı?
Ya kardeşim
Devletimizden mi? Hükümetimiz neden kaynaklanıyor bu?
abi bir Milli Eğitim Bakanı kaç sefer değişir bu ülkede? Yani şimdi bunu diyecek, hani şimdi bunu diyecekler siyaset değil de.
Dönemden döneme.
Abi şimdi ben yolda gidiyorum mesela taksiciyim, şoförlük yap. Adam buradan nereye gidiyor? Kadıköy'e. Abi bana Kadıköy'e gideceğini söylesene. Sağa dön, sola dön, sağa dön, sola dön, sağa. Ya ben de giden kafa kalır mı abi?
Yani.
Ha şimdi de Milli Eğitim Bakanı 7 sefer değişirse o insanda kafa kalır mı? Yani bilmiyorum abi çıkmaz da aklım ermiyor benim Allah'ım artık yani. Yani üzülüyorum yani.
Peki.
Üzülüyorum.
Peki. Peki.
Gerçekten ya Allah'ım üzülüyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Evet abi.
Abi eğitim sistemi kesinlikle eksik.
Şimdi. Hı.
Çocuk yaşta eğitime başlanması gerekiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'a soruyorlar. Diyorlar ki işte benim bir çocuğum var. Çocuğa eğitimin ne zaman başlaması lazım diye. Çocuk kaç yaşında diyor. Çocuk 1 yaşında. Diyor ki geç kalmışsınız.
Anne karnında.
Anne karnında başlar diyor. Yani eğitim anne karnında başlar. Ailede devam eder.
Senin yediğinle, içtiğinle etkileniyor.
Ondan sonra tabii helalla, haramla ondan sonra çocuk bir düzen alır.
Davranışlarınla.
Aileden gördüğün işler. Şimdi bir anne baba Allah'tan kitaptan uzaksa, Allah kitabı bilip tanımıyorsa, abdest alıp namaz kılmıyorsa çocuğa hiçbir şekilde bir şey aşılayamaz. Mesela sigara içen bir babanın evladına evladım sen sigara içme deme gibi bir şansı var mı?
Yok.
Yok. Çok komik olur değil mi?
Yani yaptığını söyleyecek, yapmadığını söylemeyecek.
Baba sen niye içiyorsun? Tabii. Tabii kesinlikle yapması lazım.
Yaşadığını söyleyecek.
Önce kendisini yapması lazım. Yani bizim çocukluk döneminden itibaren çocuklarımıza güzel bir eğitim vermemiz lazım ve İslamiyet'i önce kendimiz yaşamamız lazım.
Şimdi biraz önce bir delikanlı şöyle bir örnek verdi.
Aile içerisinde kendimiz yaşamamız lazım.
Benim dedi arkadaşım var.
Çocuk 15-16 yaşlarında arkadaşım var dedi. Ailesi çok dindar dedi. Annesi babası. Çocuk da aslında dedi inançlı bir çocuktu dedi.
Evet.
İnanıyordu. O da dindardı. Fakat dedi annesinin babasının ailesinin baskıları yüzünden çocuk dedi ateist oldu. Bana dedi ateist olduğunu söylüyor. Şimdi anne baba dindar fakat çocuk o baskılardan dolayı ateist oluyor. Şimdi bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya işte
Yani dedin ya namazlı niyazlı bir evde çocuk öyle olmaz. Ama namazlı niyazlı bir evde çocuk ateist olmuş. Bunu neye bağlıyorsun?
şimdi merhamet, merhamet, merhamet. Yani güzel dille, tatlı dille, işte baskıyla kesinlikle hiçbir şey, zoraki hiçbir şey olmaz.
Yani baskıyla olmuyor öyle mi? Baskı kurmuşlar aşırı çocuğa.
Baskıyla hiçbir şey olmaz. Yani <laughs> baskı ters teper, ne olacak?
Baskı kurarsan ne olur?
İnsan zıttını yapar.
Yani münafıklık ortaya çıkar.
Yani ters teptirir yani.
Yani inanmış gibi gözükür, içinden kendi inandığını yaşar.
Kesinlikle ters. Aynen zoraki hiçbir şey olmaz.
Hı.
Hiçbir şey olmaz. Zaten o işten de bir hayır gelmez. Ama merhametle güzel bir şekilde sevdirerek anlatırsan, Peygamber Efendimizin ahlakını anlatırsan, onun ahlakını onu güzel bir şekilde anlatıp öğretirsen, ona zaten aşık olur, dini de öğrenir, dinayeti de öğrenir, Kur'an-ı Kerim'i de öğrenir, onun yolundan gider.
Ama sevdirerek, değil mi?
Bizim gözümüzün önünde en güzel örnek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim önce onu tanımamız lazım.
Okudunuz mu Peygamber Efendimizin hayatını?
Peygamber Efendimizin hayatını okumaya çalıştım, biliyorum. <laughs> Yani okudum da
Okudun mu? Okumaya çalıştım değil abi. Bir kitap alıp mesela atıyorum Necip Fazıl Kısakürek'in Çöle İnen Nur.
tam teferruatlı değil. Evet.
Mesela Salih Suruç'un işte Hazreti Muhammed ve onun gibi birçok yazarın Peygamber Efendimizin hayatını anlattı. Hatta yabancı yazarların bile kitapları var.
Var.
Bir tanesini alıp okudun mu?
Alıp okudum.
Hı.
Okudum. Okudum. Peygamber Efendimizin hayatını okudum. Yaşantısı, işte merhameti, savaşta bile mesela aile reisliği, ticaret ahlakı, mesela Muhammed'in emin olması sıfatı.
Aile reisliği, ticareti.
Mesela Mekke'den Medine'ye hicret ederken Hazreti Ali radıyallahu anh'ı bırakıyor yatağında. Onu da bırakmasının sebebi kendisine bırakılan emanetler var. O emanetleri oradaki yaşayan kişilere teslim etsin diye. Yani Müslüman olmadan, yani peygamberlik verilmeden önce de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güvenilir bir insanmış. O sıfatı o zaman almış zaten.
Peki mevzuyu çok dağıtmayalım. Hemen bir örneklendirirsen sevinirim. Bir delikanlı geldi sana, işte o delikanlı gibi. Dedi ki ya ben ateist oldum. Allah'a inanmıyorum. Bu çocuğu ikna etmek için ne gibi bir bilgi verirsin, neler anlatırsın? Var mı öyle bir bilgi donanımı?
O kadar bilgi donanımım yok maalesef.
Hı? O zaman bu konudaki eksiklerini tamamlamanı rica ediyorum senden.
Bilmiyoruz. Tamamlamamız lazım. Kesinlikle. Kesin.
Yani bir örnek, iki örnek, üç örnek, hiç değilse bir, iki, üç örneğin olsun ki en azından ona anlatabilir.
Elbette.
Allah'ı seviyor musun?
Tabii ki.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
İnsan çok sevdiğini gider anlatır.
Tabii ki.
Peki sen bana Allah'ı anlat desen ne kadar bana anlatabilirsin?
Eksiyiz.
Eksiyiz. O zaman
Sevdiğimizi
seviyorum demekle sevmek olmuyor.
sevmek olmuyor, olmuyor.
Anlatabildim mi?
Kesinlikle.
Çünkü Allah ne diyor? Ben bilinmeyen gizli bir hazineydim. Bilinmek istedim. İnsanı yarattım beni anlatsın diye.
Evet. İnsanoğlu zaten en büyük mucize biziz aslında.
Eğer bir kulum beni Allah buyuruyor. Eğer bir kulum beni bir topluluk içerisinde anlatırsa ben onun adını daha âli bir topluluk içerisinde anarım diyor. Bu çok büyük bir mükafat değil mi?
Kesinlikle öyle.
Allah sen isminiz neydi?
İsmim Murat.
Murat dedi, beni andı ve çok âli bir toplulukta senin adını kainatın yaratıcısı Yüce Allah senin adını çok âli bir mecliste anacak.
İnşallah. İnşallah.
O zaman hemen koş, hemen koş bu bilgileri, ilimleri öğrenmeye çalış.
Öğreneceğiz. Allah nasip ederse okuyacağız inşallah.
Tamam abicim?
Allah nasip ederse okuyacağız.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Öyle mi abi? Murat Bey, buyurun.
Bir güzel bir lafım var. Dini konularda çok hiç duymadığım bir laf bak. Demiş ki 1001 dona girdim diyor, gören olmadı. Halin nedir diye soran olmadı. Benden evvel hakka eren olmadı. Bilmin deryasını yüzdüm de geldim. Tevrat'ı Zebur'u çözdüm de geldim. İncil'i Kur'an'ı çözdüm de geldim. Yağmur oldum, yağdım gittim, sel oldum. Deryalara akıp gittim, göl oldum. Gittim diyor, gariplere yoldaş oldum diyor. Kendi mezarımı kazdım da geldim.
Çok teşekkür ederim.
Abi sen güzel bir abisin.
Sen de öyle. Sen... Abla, bir şey.
Ben bu konularda zayıfım yani.
Yo, ben hiç öyle düşünmüyorum.
Ateistlikte falan yani.
Hiç öyle düşünmüyorum. Yani insanların bilgi eksikliği olabilir ama önemli olan yürektir.
Mantıktır. Önce mantık.
Mantık.
Yani mantığın aldığı her şey zaten
Mantık. Hakkaniyetli olmak. Bak, hakkaniyetli olmak.
hakkaniyet.
Eğer hakkaniyetli bir insansanız çok fazla belki ilme sahip olmayabilirsiniz ama karşınızdakini ikna edebilirsiniz. Ahlakınızla, hakkaniyetinizle, öyle değil mi?
Onu görmüyorlar ki.
Hı?
Görmüyorlar ki onu.
Onlar görmesinler. Biz onların görmesi için yapmayız. Allah görsün yeter.
Ama hakkaniyeti tek başına da uygulayamıyorsunuz. Maalesef.
Sen uygula.
Ben zaten
Onlar o değeri bilmiş, bilmemiş. O bizi ilgilendirmiyor.
onun mücadelesini veriyorum ve bak şeker hastası oldum.
Hı. Hı.
Şurada bir hafta önce işte böyle sinirlerim mi bu dokunuyor?
Neden? Şeker hastası oldu. Ne gibi şeyler etken oldu? Ne dokunuyor mesela?
Mışlarla muşlarla millete kafasını yedirdiler. Olur mu? Olur mu? Bu böyleymiş, şu şöyleymiş. Bunlar eskiden konuşuluyor muydu beyefendi? Konuşuluyor muydu?
Yok.
Ya.
Ne vardı da belki şimdi dozu arttı.
Arttı. Neden arttı?
Hı.
Ticari amaçla. İşte bunlara sinir oluyorum. Anladınız mı? Yani ben artık bilmiyorum. Bitmiş yani. Bitmiş. Artık bunun kuyuda ipi kopmuş kovanın daha çıkmıyor. Çünkü dibi belli değil. Anladınız?
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Konuşacak?
Neydi abi?
Hı?
Soruyu ne sordun?
Soruyu gel ben sana sorayım.
Şimdi son dönemlerde bak siz de gençsiniz. Gençler arasında özellikle yetişkinlerde de var ama deizme ve ateizme bir yöneliş gözle görülür seviyede söylenmeye başladı. Bunu neye bağlıyorsun, sebeplerini?
Abi baktığın zaman kuşakta belli oluyor zaten ya.
Hı?
Baktığın zaman kuşaktaki şeyler belli. Yeni kuşak çok kötü abi. Hepsinin nedeni onlardan geliyor.
Sen de yeni kuşaksın.
Ben onlardan değil. Ben onları kendim kıyaslamıyorum abi. Ben Teknofest kuşağı diyorum kendime.
Teknofest kuşağısın.
Ben kendime öyle diyorum.
Sen peki böyle bir arkadaşın var senin.
Tamam abi.
Ateist olmuş, Allah'a inanmıyor. O işte şimdi bak sorumu tamamlayayım.
Uyarırım abi.
Sen onu Allah'ın varlığına nasıl ikna edersin? Ne gibi bir bilgilere sahipsin?
Abi Kur'an-ı Kerim inmiş Cebrail Aleyhisselam ile beraber.
Hı.
Ayetler ortada, şer'i ortada.
Kur'an'ı kabul etmiyor. Kur'an'ı kabul etmiyor. Sen onun aklına, beynine hitap edecek bir şeyler sunman gerekiyor.
Abi direkt yaratılışı söyledim herhalde.
Aç bir insana ne yaparsın?
Abi onlar hepsi bir sınav.
Yemek hazırlarsın. Şimdi beyni aç olan bir insana, değil mi? O diyelim ki beyni aç diyelim.
Beynini yönlendirmeye çalışırız.
O zaman ona nasıl karnı aç olan bir insanın önüne yemek, ekmek koyuyorsan onun önüne de o tarz bilgiler koyman gerekiyor ki anlatabildim, inandırabilesin yani.
Mucizelerle abi.
Hı?
Mucize.
Mucizeler devri kapandı. Mucizeler devri kapandı. O var. Ama ona sen ben inanıyoruz. Şimdi Şakkı Kamer mucizesine bir ateist inanır mı bugün?
İnanmaz da yani.
İnanmaz. İşte o Şakkı Kamer mucizesini nasıl ispat edersin? Bana mesela Şakkı Kamer mucizesini bana ispat et.
Mucizeyi bilmediğim için.
Şimdi Peygamber Efendimiz bir parmak işaretiyle ayı ikiye bölmüş. Değil mi? He? Ayı ikiye bölmüş. Peki bu bir Ağrı Dağı efsanesi diyorlar mesela diyelim ki. Ateist buna inanmıyor. Bunu nasıl ispat edersin? Hiç araştırdın mı mesela bu konuyu? Şakkı Kamer mucizesi acaba gerçek mi? Gerçekten böyle bir olay olmuş mu? Veya böyle bir olay olmuşsa ben bunu inanmayan bir insana nasıl anlatırım, nasıl ikna ederim? Biliyor musun? İşte bunları araştırın diyorum ben ya.
Araştırmadığım için fazla konuşmak da istemiyorum.
Onun delilleri var da sen araştır, ben anlatmayayım şimdi burada.
Öyle olsun. Arkadaş daha iyi.
Anlatabildim mi?
Abi ben hepsini araştırdım.
Evet. Heh, araştırdın.
Ben baktım, dinlere baktım abi.
Evet.
Bana en mantıklı gelen, en uygun gelen Kur'an-ı Kerim'dir abi. Benim rehberim Kur'an-ı Kerim'dir. Ben ona uyarım. Her şeyimi ona göre yönlendiririm.
Şimdi sen minarelerinden 5 defa ezanı Muhammedi okunan, annesi, babası, atası, dedesi Müslüman olan bir ailenin çocuğusun, öyle değil mi?
Evet. Evet abi. Evet, evet abi.
Şimdi yani senin bir kere taklidi olarak da yani büyüklerden gelen bir kabullenişin var.
Elhamdülillah. Doğru.
Onun ötesinde tahkiki olarak, araştırmacı olarak inancını sorgulayabilir misin?
Tamam.
İşte anadan babadan görmüşüm, Müslüman olmuş. Sen diyelim ki burada doğmadın, Moskova'da doğdun. Annem baban Hristiyan.
Abi sorguladık ki en doğru ne abi?
Müslüman olur muydun yine o zaman? O zaman yine Müslüman olur muydun?
Olurdum abi. En doğru din Müslüman, yine araştırırdım. Dünyaya baktığın zaman en çok Müslüman var abi. Yanlış mı?
En çok Müslüman yok. Müslümanın sayısı az.
Nasıl yok abi?
Diğer dinler daha fazla.
Allah vallahi bilmiyorum da abi.
Hristiyanlar daha fazla.
Ya baktığınız.
Allah belanı versin.
1,5 8 milyar dünyanın nüfusu 1,5 bak bir saniye.
Gel kardeşim sen söyle. Sen niye Kur'an? Sen niye araştırmıyorsun?
8,5 8 milyar insan değil mi? Nüfus 8 oldu değil mi? 8 milyar.
Evet abi.
1,5 milyarı diyelim ki hadi 2 milyar katalım, bir 500 de üstüne biz katalım. 2 milyar Müslüman var. 6 milyarı Müslüman değil. Ne olacak? Çoğunluk değilmiş demek ki.
Abi.
Yani çoğunluk olması haklı olduğu anlamına gelmiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Anladın mı? Doğru olduğu anlamına da gelmiyor.
Herkes inandığıyla.
Hı?
Herkes inandığıyla devam edecek abi, yapacak.
100 kişi şimdi 100 kişiye sorsak burası ne desek 99'u kilise dese. Bir kişi cami dese hangisi doğru?
99'un kafasını kesersen bir kişinin daha.
Abi bir dakika şimdi hangisi doğru? He?
Cahil cahil yorum yapıyor ya.
He? Bir kişinin dediği doğru. Ya, aklın yolu bir değil mi yani? O zaman çoğunluk onu diyor diye biz buna kilise mi diyeceğiz? He?
Araştıracağız abi.
He?
Araştırmadan hiçbir şey olmaz.
İşte böyle örneklendirmelerle diyorum ki biz gençler, siz gençler kendinizi yetiştirin.
Evet, kesinlikle, kesinlikle, evet.
Şimdi senin yanına gel, senin ateizm kafesine gidelim, oradaki ateistleri ikna et. Hadi.
Edemem.
Edemez.
Edemezsin. Niye edemezsin?
Edemem. Çünkü beyinlerini kapatmışlar abi.
Ben edeceğime inanıyorum.
Abi onlar güvercin.
Ben de inanıyorum.
Ha sen diyorsun ki senin yaşın var, sen okumuşsun falan.
Ben de inanıyorum.
He?
Doğru abi.
He?
Ya şimdi baktığın zaman abi 70 yaşındaki bir ateist de benim Müslümanımla yan yana gelip konuştuğum zaman o beni yener abi.
Hayır, kendi yaşındakiyle konuş.
Kişi abi onda sıkıntı yok abi, onu hallederiz.
Demek istediğim, ben bak eksiksin anlamında söylemiyorum bunu. Diyorum ki kendimizi yetiştirmemiz lazım. Ben şimdi biraz önce bir iddiada bulundum ama o kadar kendimi eksik görüyorum ki. Bak o kadar zaten bir insan kendini tam görürse, sen biraz önce dedin ben hepsini araştırdım dedin. Hepsini dediğin zaman o zaman yanıldın.
Yalan. Abi hepsini dediğim örnek veriyorum. Örnek veriyorum.
Bir kere orada bir kere offside'a düştün.
Hepsini dedim. Orada zaten öyle hepsini.
Senin gol gol değil, sen offside'sın.
Abi hepsi değil
Yalan, yalan.
Sen offside'sın.
zaten.
Bilmemek
Tamam doğru
Hepsini
değil, öğrenmemek
söylüyorsun.
değil mi?
ayıptır Ahmet.
Doğru söylüyorsun.
Heh, bak heh.
Bak ya
Heh, kesinlikle gördün mü?
Tamam. Evet.
gördüğümüz şey yaptığımız hepsini yani şu anda ne duydum? Örnek veriyorum ateistlik, deistlik onları duyduk. Onlara baktık nedir, nedir, nasıl doğrudur, hangisidir. Mesela abi agnostizm var.
Deistlik nedir Ahmet?
Abi bir dakika.
Deistliği bir sorsana Ahmet.
Bir dakika.
Deizm ne demek?
Evet,
Deizm ne demek?
<laughs> Deizm neydi lan?
Hayır. Tanrı
Deizm ne demek?
Ha Tanrı var, peygamber var.
var ama gerisi yok.
Ay Tanrı var ama peygamber şeyi vardı.
Allah'a inanıyor,
Ama gerisi yok.
Allah'a inanıyor, gerisi yok.
dinlere inanmıyor.
Aynen dinlere inanmıyor.
Evet.
Bir yaratıcı yok diyor.
Kitaba, peygambere inanmıyor.
Bir yaratıcı var diyor ama gerisi yok diyor.
Bak bu bir şeyler biliyor ha. Az ha, he?
Boş biliyor abi. Bu gebeş abi, bu gebeş.
Boş mu biliyor?
Abi 20.
Evet.
He? Boş mu?
Abi ben mantığı biliyorum sadece.
Hı.
Mantığa bakınca da Müslümanlık sanki diğerlerine doğru biraz daha yatkın geldi.
Peki senin inancın ne?
Benim de İslam abi elhamdülillah.
İslam elhamdülillah, Müslümansın.
Evet.
Allah'a inanıyorsun ve seviyorsun.
Evet elhamdülillah. Evet abi.
Hatta çok seviyorsun.
Ama dört dörtlük bir Müslüman değilim abi şimdi.
Bir dakika.
Heh. Sevilir evet.
Orayı geç abi bak.
Evet.
Orayı geç şimdi.
Evet, tabii. Tabii sevilir.
İbadet yönüne ben takılmıyorum.
Evet.
Takılmıyorum. Allah'ı çok seviyorsun.
Evet.
Hatta çok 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 seviyorsun.
Evet abi.
Şu çok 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 sevdiğin Allah'ı bana bir anlat. Ben senin dilinden o çok sevdiğin Allah'ı dinlemek istiyorum.
Abi her şeyden önce zamanında yani o cehalet dönemindeki Kur'an-ı Kerim göndermiş, daha doğrusu o cehalete karşı bir savaş. Peygamber <laughs> şunu çekme ya.
Abi çekiyor ya şimdi. Şimdi zamanında Peygamber Efendimiz, bütün peygamberler zamanının cehalet bölgesine gönderilmiş.
Hı.
Zamanında da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Allah'ımız Arapların, yani zamanında kız çocukların gömüldüğü, kız çocuklarının dinlenilmediği, kadın haklarının olmadığı, katledildiği bir yere göndermiş.
Katledildi. Hı. Bir topluma göndermiş.
Evet, öyle bir yerde, öyle imkansız bir yerde İslam'ı doldurup da bütün dünyaya yayması da zaten Yüce Allah'ın bir lütfu değil midir?
Hı.
Yüce Allah'ın bir gücü değil midir? Ben de şunu demek istiyorum.
Şimdi Hazreti Muhammed'e peygamberlik geldikten sonra etrafında gençler toplandı.
Bu bile evet. Evet.
Ebu Hanzala gibi, Mus'ab bin Umeyr gibi, değil mi?
Evet, evet, evet.
Mesela Ammar bin Yasir gibi, değil mi?
Hazreti Ali gibi. Evet.
Böyle o gençler, delikanlılar toplandı, onları ikna etti.
Evet. Evet.
Peki şimdi biz dindarlar olarak gençleri niye ikna edemiyoruz? Peygamberimiz etmiş, niye biz edemiyoruz?
Şimdi büyüklerimiz, biz şimdi küçükten Kur'an kurslarına giderdik.
Hı?
Kur'an kurslarına küçükken bize şu şekilde hani okuyamadın, niye okuyamadın, neden yapamadın, nasıl okuyamıyorsun diye baskılar uygulanıyordu. Şimdi daha yeni gençlerde bu baskıyı kaldıramayıp kendine farklı yollar arıyor. Farklı yollar arayınca da diyor ki ya diyor burada zorlama yok diyor vesaire.
Yani baskıyla bir şey sevdirilmez.
Şu anda evet kesinlikle, evet, kesinlikle onu demek istiyorum.
Onu demek istiyorsun.
Ama biz zamanında baskı dahi olsa, üstümüze büyük dahi olsa Müslümanlığı doğru gördük. Elhamdülillah da Müslümanız. Elhamdülillah da Allah'a inanıyoruz. Bu yolda da devam etmeyi düşünüyoruz inşallah. Gençlere de tavsiyem yapmasınlar, etmesinler yani.
Şimdi senin inancına ve itikadına göre, Müslümanlık inancına ve itikadına göre eğer bir insan Allah'ın varlığına, birliğine inanmazsa, Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğuna inanmazsa, Hazreti Muhammed'in Allah'ın Resulü, elçisi ve kulu olduğuna inanmazsa o ebedi cehennemdedir.
Evet.
İtikadında senin öyle değil mi?
Ve diğer peygamberler.
Öyle değil mi?
Evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi bir misal veriyorum sana.
Evet.
Sen evinde, apartmanda oturuyorsun.
Hı hı.
Sabahleyin 5'te bir işin çıktı. Binanın kapısından dışarı adımını atacaksın. Belediye 5 metrelik bir çukur kazmış.
Evet.
5 metrelik bir çukur kazmış. Tam ayağını atacaksın, farkına vardın. Ama 1 metre mesafesi var. Atlasan geçersin. Ne yaparsın?
Yani farkına vardıysan ya atlayacaksın, geçeceksin.
Ne yaparsın? Sabah 5, herkes uyuyor binada.
Atlayacaksın, geçeceksin.
Hı?
Atlayacaksın, geçeceksin.
Kimseye haber vermeyeceksin yani.
Orayı kapatırsın abi.
Ha oraya kazılı diye mi?
Şimdi sen tam ayağını atacaksın, o çukuru gördün, geri attın.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra atlayıp gider misin? Ne yaparsın?
Onu belediyenin
Yani şu anda
Herkes uyuyor.
yapması lazım değil mi?
Binada biraz sonra çocuklar uyanacak. Servisleri gelecek.
hangi belediye?
Onlara çocuklar senden bir saat sonra çıkacaklar okullarına gitmek için.
O belediye hangi belediye?
O çukurun içine düşme ihtimali var mı?
Kesinlikle.
Var. Peki sen ne yaparsın bu durumda?
Yani şimdi şu anda verdiğin örneğe bakılırsa, şimdi ben günümüz koşullarına göre söylüyorum mesela. Ben de bir sitede oturuyorum.
Hı.
Sitede mesela bir WhatsApp grubu oluyor. WhatsApp grubuna yazarım. Dikkat edin, sitenin önünde böyle bir çıkar.
Ya uyuyor millet. Millet uyuyor, WhatsApp'ı duymaz.
Ya onun dışında yapacak tek şey etrafını çevirmek olur.
Çeviremiyorsun.
Abi sen de yani hiçbir şey yapamıyorsun diyorsun yani. Biz çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Ya ya gencecik bak, gencecik pırıl pırıl bir beyne sahipsin.
Sen de şunu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun, <laughs> onu yapamıyorsun. Ne yapsın? Ölsün o zaman abi, bırak gitsin.
Ya zillere basıp milleti uyandırmaz mısın? Onları ikaz etmez misin?
Tamam, etrafını niye çeviremiyorum?
Ya öyle bir imkanın yok.
Ya diyelim ki evime gittim, ip çevirdim, aldım, yaptım. Bir imkanım var.
Yol açarım diyorsun yani.
Yani yol açacaksın abi sürekli mesela.
Yani demek istediğimiz şu, ister onu yap, ister ikaz et. O insanları ikaz etmez misin? Onu soruyorum.
Evet, ikaz ediliyor zaten her türlü.
Heh. Şimdi neden ikaz ediyorsun?
Ama ikaz etmenin bir yolu oraya düşmesinler de.
Onlar o çukura düşmesinler diye.
Kesinlikle evet.
Şimdi senin inancına ve itikadına göre Allah'a inanmayan, Resulullah'a inanmayan, Kur'an'a inanmayan bir insan ebedi cehenneme gidecek. Senin onları uyarman gerekmiyor mu bilginle, donanımınla?
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynı şey değil mi?
Kesinlikle.
He?
Şimdi ama şu şekilde de bir şey var.
O zaman o bilgiye, donanıma sahip misin? O donanıma sahip olman gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Hı.
Zaten elhamdülillah da bir kısım oldu. Bak dört dörtlük Müslüman olduğumu kesinlikle söylemiyorum. Herkes zaten dört dörtlük Müslüman olduğuna da inanmıyorum. Herkesin illa bir yerde bir açığı vardır. Şimdi dediğim gibi o çukura düşmemesi için sen dedin ki mesela bir yol olarak zile basarsın, hepsini uyandırır.
Uyarman gerek.
He, uyanırsın. Ben de farklı bir yol olarak dedim ki etrafını çeviririm.
Zili geç. Uyarman gerekir.
Bu arkadaş da der ki şunu yaparım, bunu yaparım.
Aynı şey, aynı şey.
Şimdi senin dediğine göre evet.
Ya garantiye alırsın, ya garantiye alırsın, gider bir orada bir tahtalar koyarsın, garantiye alırsın ya da uyarırsın.
Evet. Şimdi şu şekilde. Az önce bu arkadaşımıza çok güzel bir şey söyledin abi sen. Dedin ki sen dedin doğduğundan beri Müslümansın dedin.
Hı.
Diğer dinleri merak edip araştırdın mı vesaire falan diye bir şey söyledin.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Yok yani bu şekilde bu tarzda dedin ki ya dedin işte deist nedir, ateist nedir?
Sormadım, ben öyle bir şey söylemedim. Ben söylediğimi hatırlıyorum. Yaşım 60 ama bunamadım.
Evet. Yok yok abi estağfurullah. Deist nedir falan diye sorular sordun değil mi? Evet, bunları merak ettik ve sorduk arkadaşa biliyor mu bilmiyor mu diye.
Evet, evet. Hı. Hı.
Şimdi bu arkadaş bu soruları merak edip sormuyorsa ve ben buna diyorsam ki kardeşim deistlik nedir? Yani şimdi arkadaşa söyledik ama bu arkadaşın kafası ot. <laughs> Şimdi bu gittikten sonra araştırmayacak.
Ya güneş kaplumbağalar bunlar böyle abi.
Şimdi yok yok şimdi ben de onu söylüyorum.
Seninki, onunki ot da seninki sümbül çiçeği mi?
<laughs> Şimdi abi şunu demek istiyorum. Şimdi senin karşındaki genç de merak edip araştırmıyorsa senin ona bir şey söylemen onu değiştireceğini pek düşünmüyorum. Çünkü karşındaki insanın merak etmesi gerekiyor. Belki o çocuğun ailesi kıttır. O çocuğun ailesi NATO'dur, at gözlüğü takmıştır. Demiştir ki kardeşim bu böyledir. Küçüklüğünden beri de bu şekilde ki yetişen arkadaşlarım var. Tanıdığım arkadaşlarım var. Zamanla bayağı bir zaman sonra açılmaya başladıktan sonra açılıyor.
İşte onların talep etmesi gerekmiyor.
Heh. Evet.
Gerekmediği halde senin yapman gerekiyor.
İşte onu yapsan da merak edip araştırmadığı sürece Müslümanlık da böyle yayılmıştır abi. Peygamber Efendimiz demiştir ki benim böyle bir dinim var, benim böyle bir inancım var. Gelin size anlatayım, sizle beraber araştıralım. Kur'an-ı Kerim geldi, Kur'an-ı Kerim'i okudu. Dedi ki bakın böyle bir din, böyle bir şey, böyle anlatıyor, böyle yapıyor. O zamanın gençleri dedi ki evet cidden bu mantıklı.
Çünkü neden? Çünkü araştırıldı. Çünkü ne yapıldı? Bu Kur'an Peygamber Efendimiz'e indi. O cehalet döneminde cahil olmayan insanların beynine o kadar güzel naksetti ki bu dedikleri onun. Bunlar yoluna dediler ki evet bu yol daha doğru. Biz putperestlikten vazgeçiyoruz ve Müslümanlığa doğru kayıyoruz dediler. Şimdi demek istediğim şey şu. Onlar merak ettiler Müslümanlığı. Araştırdılar ve Müslüman oldular. Daha farklı ülkelere, farklı ırklara elçi gönderen Peygamber Efendimiz elçileri gönderdiği zaman buyurdu ki merak etsinler, araştırsınlar, kabul etsinler. Gönülden kabul etsinler ki Müslüman olabilsinler. Şimdi biz bu arkadaşımıza söyleyelim. Bu arkadaşımız desin ki yok kardeşim ben böyle gördüm, böyle bildim, böyle devam edeceğim. Şimdi bu arkadaşım böyle düşünüyorsa ben bu arkadaşımı zaten yoldan döndüremem ki. İstediğim kadar uğraştım. Niye? Çünkü böyle görmüş, böyle devam etmiş. Peygamber Efendimiz zamanında müşrikler de aynı şeyi yaptılar Peygamber Efendimiz'e. Körü körüne ölenler de oldu, savaşıp ölenler de oldu müşriklerden.
Hı.
Yani demek istediğim şey şu. Her Müslüman araştıracak. Ha, farklı dinleri de araştıracak.
İşte sen ne kadar araştırdın? Ben onu soruyorum.
İşte şunu demek istiyorum. Ben inancımı tatmin edecek kadar araştırdım. Hani dört dörtlük bir Müslüman değilim.
Kendi imanını takviye adına.
Evet. Ben evet kesinlikle kesinlikle deistliğe baktım, ateistlik.
Başkalarını ikna etmek anlamında
Başkalarını ikna etmek mümkündür belki. Ama dediğim gibi her şey araştırmakta.
öyle bir niyetin var mı? Onu soruyorum ben sana.
Niyetim var. Ama her şeyden önce demek istediğim şey şu. İkna edebilirsin ama karşındaki insanın merakı çok önemli.
Bu illa illa kabullendireceksin anlamına gelmez.
Zaten kabul ettiremiyorsun.
Hayır, senin yani peygambere bile Allah ne diyor? Habibim sen diyor tebliğ ile mükellefsin.
Evet. Ben de az önce onu dedim kesinlikle.
Yani netice Allah'a ait, hidayet Allah'a ait.
Evet. Evet.
Sen vazifeni yaparsın, gerisi Allah'ın işi.
Kesinlikle. Evet.
İnanır inanmaz.
Evet.
Biz ona karışmayız.
Evet kesinlikle. Ben de bunu demek istiyorum.
Anlatabiliyor muyum?
Şimdi sen dedin ya abi. Şunu demek istiyorum.
Yani senin vazifeni yapman önemli olan.
Evet kesinlikle. Ben şunu demek istiyorum. Sen az önce dedin ya hani sen gençlere söylüyor musun? Gençleri yolundan döndürüyor musun falan diyorsun ama ben de senin demek istediğini demek istiyorum aslında. Biz söylesek dahi yok hayır yani evet.
Ben döndürüyor musun demiyorum bak. Ne diyorum? Sen onu ikna edebilecek bilgi ve donanıma sahip misin diyorum.
Ben evet. Ona sahip olsam dahi önemli olan, bakın şu anda değilim. Kesinlikle olduğumu da şey yapmıyorum.
Heh.
Ben sadece kendi imanımı tatmin edecek kadar bir bilgiye sahibim. Ama şunu düzeltmek istiyorum. Ben karşımdaki insanın inancını değiştirecek bilgiye sahip dahi olsam, karşımdaki insan inanmak istediğine inandığı sürece, araştırmadığı sürece kesinlikle yoldan döndüremez.
Senin vazifen onu inandırmak değil, ona anlatmak.
Evet, kesinlikle evet. Bu konuda evet, kesinlikle abi.
Ben de onu söylüyorum. Yani değil mi?
Teşekkür ediyorum.
Peki ben teşekkür ederim. Sağ ol. He?
Abi ilk başta paylaş, biraz ot kafa dedim ya.
Nasıl?
Bunları paylaşmayacaksın değil mi?
<laughs> Paylaş paylaş.
Paylaşacağım, nasıl paylaşacağım?